Selam canlar. Bugün sizlere müthiş bir bilgiyle geldim. Bunu kaydet kardeşim, ileride lazım olabilir. Herhangi bir nedenden dolayı ekran kilit şifresini unutabiliyorsun güzel kardeşim. Bu durumdan dolayı da endişelenmenize artık gerek yok. Çünkü yapacağım bu taktikle işinize yarayacak. Artık lafı uzatmadan hemen videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, geçen bölümden de bahsettiğimiz üzere Digispark ATtiny seksen beş modülünü kullanacağız. Sizler için ben yabancı kaynaklardan araştırdım, buldum. Bu kodda içeriğini ben biraz anlatacağım. E, test etmeden önce şunu da söyleyeyim. Bu kodları almak istiyorsanız Discord kanalımda bulabilirsiniz. Eğer çalıştıramazsanız da aşağıda açıklama kısmında bıraktığım satıştan da alabilirsiniz. E, o şekilde de daha hızlı olur işleminiz. Şimdi gelelim kodda neler var onu bir görelim. Öncelikle bize bir keyboard kütüphanesi gerekiyor ve kütüphanemizi de yükledik. Integer'dan num adında bir değişken oluşturuldu. İçerisinde bir dizi var. A, B, C, D, E olarak gözüken bu değişkenlerin hepsi bir vuruş temsil ediyor. Count da e, denememizi temsil ediyor. Kaç defa denendiğini gösteriyor. Keystroke'da beş haneli bir kontrol, yani beş deneme yapıyoruz ya, onun kontrolünü sağlıyor. Void Setup'a geldiğimizde de DigiKeyboard'u öncelikle bir güncelleme yapıyor. Sonra üç saniye bekliyor. Void Loop'a geldiğimizde ise programın asıl döngüsü. Burada her bir beş denemeden sonra aslında otuz bir saniye bekleme. Çünkü biliyorsunuz ki gene göstereyim. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle yapayım. Birinci denemeyi yaptım. İkinci denemeyi yapıyorum. Üçüncü denemeyi yapıyorum. Dördüncü denemeyi yapıyorum. Beşinci denemeyi yapıyorum. otuz saniye geri sayım başladı. Bunu bypass edemezsiniz. Bunun bir güvenlik duvarı var yani. Bunu aşamazsınız. Kolay bir şekilde aşılacak bir şey değil. beş denemeden sonra otuz saniye bekleme olayını yapıyoruz. Daha sonra buradaki görünen keystroke kısmındakiler ise dört haneli ve beş haneli değişkenlere bir değer gönderiyor. Bu değere de enter basıyor. Buradaki de enter kısmı. Yine bir bir saniye bekleme olayı var. Bu alttaki kısımda arkadaşlar sürekli şifre kombinasyonu üretiyor. dört haneli deneme sayılarını arttırmasını yapar ve yer değiştirmesini yapar. E, hanelerin yerini değiştiriyor ya da sayılarını arttırıyor. Bu da denemeyi daha çok olanak sağlıyor. Gelelim ATtiny seksen beş modülümüze yükleyelim. Bir bakalım gerçekten çalışıyor mu çalışmıyor mu kontrol edelim. Evet arkadaşlar, yüklemeyi gerçekleştirdik. Şimdi cihazımıza geçiyoruz. Cihazımızda bakalım çalışacak mı? O T G kablomuzu takıyoruz. Şu an belleğimizi taktık. Bekliyorum. Şu anda giriş başladı. Yanlış girildi, yanlış girildi, yanlış girildi. Evet, şu anda girişini yaptı. Evet arkadaşlar, şu anda şifreyi buldu ve açtı bu küçük parça. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atıp yorum atmayı unutmayın. Unutma kardeşim, ben senin hacker'ınım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.